Merhaba çocuklar. Bugün bizim için çok heyecanlı bir gün. Çünkü ilk kez televizyon ekranında sizlerle buluşuyoruz.
Masal saatine hoş geldiniz. Özür dilerim, kendimi ve arkadaşımı tanıtmayı unuttum. Benim adım Ülkü ve yanımdaki canım arkadaşım Panda Pofuduk. Bugün size çok özel bir masal anlatacağım. Masallar sadece eğlenceli değil, bize önemli şeyler de öğretir.
Ülkü, elindeki kitap çok eski görünüyor. Onun bir sırrı mı var?
Evet, dedem hediye etti. İçinde birbirinden güzel masallar var ve bugünkü masalımız dostluk hakkında.
Vay canına. Peki bugün hangi masalı anlatacaksın?
Masalımızın adı Altın Yeleli Ahal Teke ve Küçük Yolcu.
Oo, hızlı, bilge ve cesur. Hadi hemen başlayalım.
Bir zamanlar uçsuz bucaksız bozkırlarda küçük bir çocuk yaşardı. Adı Oğuz'du. Cesur bir yolcu olmak istiyordu. Ancak büyükler ona hep şöyle derdi.
Sen daha çok küçüksün. Büyük işler için sabırlı olmalısın.
Ama Oğuz kendini kanıtlamak istiyordu. Bir gün bilge yaşlılar dedi ki,
Altın Yeleli Ahal Teke ancak gerçek bir yolcuyu sırtına alır. Ama önce üç sınavdan geçmelisin.
Oğuz hiç düşünmeden yola çıktı. Bozkırın ortasında susuz kaldı. Geri dönmek istiyordu ama devam etti. Sonunda bir su kuyusu buldu ve yoluna devam etti.
Bak Ülkü, Oğuz pes etmedi. Gerçek güç, yolculuktan vazgeçmemekte gizlidir.
Evet, sabırlı olmak başarmanın ilk adımıdır. Oğuz, gece kurtların uluduğu bir ormana girdi. Korktu ama ilerledi. Sessizce yürüdü, korkusuna yenik düşmedi ve güvenli bir şekilde geçti.
Vay canına! Oğuz korksa da ilerlemeye devam etti.
Çünkü cesaret korkmamak değil, korkuya rağmen ilerlemektir. Oğuz yolda ayağına diken batmış bir tavşan gördü. Durdurup ona yardım etti. Tavşan minnetle sıçradı ve kayboldu.
Oğuz durup yardım etti. İşte gerçek kahramanlık bu.
Evet, küçük bir iyilik bile bazen büyük bir fark yaratır. Oğuz sonunda altın yeleli Ahal Teke'yi buldu. Bozkırın ortasında güneş gibi parlayan bu muhteşem at Oğuz'a doğru yaklaştı ve başını Oğuz'un omzuna koydu. Bu, Ahal Teke'nin onu seçtiği anlamına geliyordu. Oğuz başardı. Artık sabrı, cesareti ve iyiliğiyle gerçek bir yolcu oldu.
Ve Ahal Teke onu kabul etti. Çünkü gerçek bir yolcunun kalbi cesaretle atar. Vay canına Ülkü. Oğuz sadece cesur olduğu için değil, aynı zamanda sabırlı ve yardımsever olduğu için kazandı.
Evet Pofuduk, eğer sabırlı olursa, cesaretini toplarsa ve başkalarına yardım ederse, herkes kendi yolculuğunda bir kahraman olabilir.
O zaman biz de tıpkı Oğuz gibi olmalıyız. Küçük bir iyilik bile bazen büyük farklar yaratabilir.
Evet, o yüzden unutmayın çocuklar, cesaret, sabır ve iyilik her zaman kazandırır.
Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Masal diyarında yeni bir yolculuğa çıkana kadar kendinize iyi bakın.